Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynayacağız. Bu hapishaneden kaçma oyunu var. Bunu oynayacağız. Horlama sesi geliyor bir yandan da. Nedense. Neyse. Şu varilleri geçelim. Evet, bas. Şuraya da. Oh, bitti. Şimdi şuradan yukarı çıkıyoruz. Checkpoint çektik. Sonra şimdi şuraya zıpladım. Şuraya, şuraya. Burası çok zor bana göre. Oo, bir daha o kadar var. Şimdi. Aa, düştüm. Çok zormuş. Evet. Şuraları geçmek zor olacak. O yüzden. Evet arkadaşlar, buraya geçtim, öyle açtım. Evet, buradan çıkalım yukarı. O kadar yüksek bir yer değil. Heh, çıktık. Şimdi şuraya checkpoint çekelim. Şimdi şu sandık. Bu sandık kötü sandık. Anahtarı bulmamız lazım. Evet, şimdi bu da kötüymüş. Şimdi hangisini seç? Aa, bu da var. Bunu da seç. Hı, buldum. Açtım bile. Hı, tamam. Şimdi bakalım. Hı, tamam, burada. Ben şöyle zıplayalım. Heh, oldu. Şimdi buraya da checkpoint çekelim. Bakalım buraya. Heh, atladım. Heh, bitirmek üzereyim. Düştüm en aşağı. Şimdi bir daha bakacağız artık. Heh.
Evet. Burada. Şimdi buraya da gidiyoruz. Oyunun bug'ına düştüm. Öf, şimdi en baştan başlayacağım. Bunu yapamayacağım galiba. Evet, yaptım sonunda. Bir daha bu delikten düşmeyeceğim çünkü burası tehlikeli. Heh, buradan gideceğim. Şöyle. Evet. Şimdi böyle gitmeliyiz. Hadi hadi. Oh. Gittik. Niye ölüyorsunuz? Bu arada ben bir şey yapmıyorum. Birileri ölünce ben de ölmek zorundayım yani. Gerizekalı ne yapıyorsun? Evet. Burada da yapamayacağım. Arkadaşlar sonunda yapabildim. Şimdi şuradan gideceğiz. Taşlara basmalıyız. Ekran döndü birden. Şimdi şuraya bas. Şuraya basınca bakın şurada bir top var. O bize çarpıyor. Ama benim bir fikrim var. Şuraya şöyle basıyoruz. Gidiyor öyle. Rastgele. Bunu görmeyenler var. Evet. Şuradan şöyle. Gidiyorum. Buradan buraya, buradan buraya. Ya orada düşülür mü ya? Evet, burasını yaptım şimdi. Bir saniye. Şuradan git, ağzının içine gireceğimi biliyorum ama burada da bir şey biliyorum. Üf, çıkmıyor. Çık, girelim bakalım. Ağzının içine bak. Nasıl ağız acaba? Neyse. <coughs>
Hainlik onun damarlarına işlemiş hanım. Lakin Pusatımla o hainliği oluk oluk dökeceğim.
Ya düştüm.
Bana vekaleten cenaze namazını artış peştemal etsin. Taziye gelen şehit yakınlarını yalnız komasın. Siz de hatunları boş komayasınız.
Merak etme. Merak etme.
Yokluğumuz bizden basılmaz.
Arkadaşlar video bu kadar olsun çünkü buradan geçilmiyor resmen. İşte o yüzden videonun sonu olsun. Sizi çok seviyorum. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.